Maceracı Mert. Herkese merhaba dostlar. Şimdi güzel kanlıca mantarları bulabileceğimiz bir arazideyiz. Şöyle bir tane güzel bir kanlıca mantarı bulduk. Şöyle. Hoppa. Bunu da koyalım. <clears throat> Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri tümünü açmayı unutmayalım. Videolara beğeniler az geliyor. Video beğenilerini biraz çoğaltalım chat. Şöyle bir etrafa bakalım. Buralarda başka yok herhalde. Tamam. Son mantarımızı da alalım. Yanında bir tane daha var herhalde. Tahmin ettiğimiz gibi bir tane daha varmıştı. Ama üstüne basmışız. Parçalanmış. Çok şey yok. Öyle alalım kalanları. Bunu da koyalım. Gayet güzel. Başka var mı? İleriye doğru bakacağım şimdi. Videoyu beğenelim. Kanala abone olalım. Bildirimleri tümünü açmayı unutmayalım. Güzel kanlıca mantarlarıyla karşınızdayım. Bakalım başka mantar var mı? Bulmak zorlaşıyor artık ya. Mantar azalmaya başlamış herhalde. Vallahi bulamıyoruz gibi sanki. Çok az buldum. Bakalım buralara bakalım. Genellikle eğrelti otlarının, yani şu bu otların diplerinde oluyor genelde. Buralara dikkatli bir şekilde bakmak lazım. Evet arkadaşlar. İsmini bilmediğimiz bir mantar daha var burada. Var ya, bayağı da ağır yani. İsmini bilen varsa söylesin bana. Bakıyorum, gezmeye devam ediyorum bakayım. Var mı kanlıca mantarı? Dikkatli bir şekilde geziyor. Hatta şöyle aşağılara doğru bakalım ya. Aşağıya doğru bakalım biraz. Vay. Buraya daha önce birisi gelmiş. Buralara bakmış. Bir tane kanlıca mantarı bulmuş hatta. Kurtlanmış bu da. Etrafında başka olabilme ihtimali var. Ama etrafında başka var mı?
Var mı? Olmaz mı? Hemen şöyle. Burada bir güzel bir kanlıca mantarı daha buldum. Bu çam kanlıcası. Ee, diğer ak kanlıcalardan farklı olarak buna çam kanlıcası deniliyor. Bu biraz daha kara oluyor. Şöyle şurada da bir tane var. Kesinlikle burada da bir tane var. Hemen şu şekilde etrafını açalım. Mantara zarar vermeden. Hemen kesim işlemini yapıyoruz. Ee, mantarımız hazır. Güzel. Başka var mı? Olabilme ihtimali var mı? Şöyle. Şurada da güzel bir kanlıca mantarımız var. Bayağı da büyümüş. Gayet güzel. Temiz bir mantar. Bakalım yanında başka var mı? Burada yok. Burada var mı? Yok. Bakalım yukarıya doğru gidelim. Sıralar genellikle böyle yukarıya doğru gider. İlla bir sıra vardır yani. Dikkatli bakmanız lazım. Şöyle gayet güzel bir kanlıca mantarı. Bir tane daha mantar buldum. Bunu da ters çeviriyoruz. Bakın şimdi dikkatli bir şekilde sıraya bakın nereye gidiyor. Hemen. Bak orada da bir tane var bak. Tam ileride. Şimdi bunları da, şu dalları da yatıralım. Böyle şu tarafa doğru yatıralım. Öyle buraya doğru bir sıra gidiyor. Böyle güzel mantarlar çıkmış gibi sanki. <sighs> Videolara like'larımızı atalım. Hemen şöyle taptaze. Çam kanlıcası bunlar. Lezzet konusundan bunlar biraz daha lezzetli olur diğerine göre. Ama görüntü konusundan fazla da iyi gözükmüyor. Bu yüzden fazla kişi tarafından ilgi görmüyor. Ama aslında en lezzetli olan o yani. Şöyle var mı? Buralara dikkatli bakmak lazım. Dikkatli bakarsak böyle zaten kanlıca mantarlarını buluruz. Bunun da sapını keselim. Mantarımız hazır. Şöyle burada da bir mantar var ama kanlıca değil işte. Şuralara da bir göz gezdirip var mı yok mu güzelce bir inceleme yaptıktan sonra aşağıya doğru ineceğim.
Tahminimce burada başka mantar yok gibi. Yani gördüğüm kadarıyla yok. Ben bu mantarı alayım. Şimdi şöyle bir ileriye doğru gidelim. Var mı yok mu buralara da bakalım. <clears throat> Başka yok. Hemen şunu bırakalım. Toplamaya başlıyorum hemen. Burada iki tane vardı. Çöplerini içine atmayalım. Şöyle güzel bir mantar. Yani büyük büyük olursa kova dolacak. Ama küçük olunca kova dolmuyor. Öyle. Peki mantarları da toplayalım hemen. Seri bir şekilde. Tamam. Bu kadar yeter abi. Şimdi etrafı bir gezelim. Ne var ne yok. Gezelim etrafı. Ya bu tarz çamların içinde, bu kadar dalın içinde görme ihtimali biraz daha zor oluyor. Ama ben şimdi yine de bakacağım. Çıkabilme potansiyeli olan yerlere bakıyorum. Hep yabancı mantarı var. Buralarda başka yok gibi. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Videolara like'larımızı atalım. Kanala abone olalım.
Oy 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 oy. İnşallah üstüne basmamışımdır. Bir dakika bir dakika bir şey göstereceğim şimdi size. Herkese merhaba dostlar. Herkese merhaba dostlar. Gerçekten devasal kanlıcalar buldum size. Devasal kanlıcalar buldum. Dev gibi bir kanlıca. Ya bismillah. Keselim bakayım kanlıcamızı. Tertemiz. Mükemmel. Maşallah. Güzel bir mantar. Güzel bir mantar. Dostlar. Gerçekten güzel bir mantara denk geldik. Şöyle şurada da güzel bir mantarımız var. Hemen onun da kesimini gerçekleştireceğim. Hemen onun da kesimini gerçekleştiriyorum. Evet dostlar, onun da kesimini gerçekleştirdik. Şurada burada bir mantarımız var. Sıra halinde başlamışlar. Ya bismillah. Sıra halinde başlamışlar. Tam kökünden kesiyorum. Ve mantara hiç zarar vermeden ters çeviriyorum. Fazla bir zarar vermeden mantara ters çeviriyorum. Şurada da iki, burada da <clears throat> iki tane küçük bir kanlıcamız var. Hemen onların da kesimini gerçekleştireceğim. Evet, güzel. Ay maşallah. Maşallah maşallah maşallah. Herkese merhaba. Tekrardan. Böyle Kanlıca ailesi var burada. Hemen Kanlıca ailesinde şöyle doğramasını yaptım. Yani güzel bir toplama işlemi yapalım. Güzel bir toplama işlemi yapalım abi.